Evet, herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Saat şu anda akşam altı. altmış tane ligorin yumurtası almıştık. Mersin Silifke'den. YouTube'da da belki takip ediyorsunuzdur. Renkler ve Zevkler diye YouTube kanalı var. Orhan Karaşahin hocamızdan altmış tane ligorin yumurtası aldık. Otobüse verdi bugün on bir gibi. Şimdi de otobüs aradım. Kayseri Boğazköprü'ye girmek üzereymiş. Yani on on beş dakika içerisinde <coughs> burada olması lazım. Şimdi onu bekliyorum. Bugün kuluçka makinemizin temizliğini yaptık. Şimdi yumurtaları da alıp, kuluçka makinesi de arabada zaten. Şimdi yumurtaları da alıp oda sıcaklığına geldikten sonra makinemizi çalıştıracağız bir saat. Isı ve nem değerleri yerine oturunca makinemizi yükleyeceğiz. Şimdi yumurtamız gelsin. Alıp gidelim. Videoya devam ederiz evde. Belki geldiğimde çekebilirim. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar. Otobüsten yumurtalarımızı aldık. Şimdi açalım bakalım. Bismillah. Bu iki koliyi şöyle. Evet. altmış tane ligorin yumurtası aldık. Buradan almamın nedeni çiftlik yumurt-, çiftlik tavuğu değil arkadaşlar. Yumurtalar burada. Şöyle şu şekil. Biraz küçük yumurtalar.
Evet. Şöyle bunu şunu şöyle boşaltayım da düşürmeden. Bu kolimizde kırık çıkık gözükmüyor. Şu yumurtaları şöyle çekelim. Altları boş tabii. Bunları oda sıcaklığı gelene kadar bekleteceğiz arkadaşlar. Zaten makinemizi daha çalıştırmadık. Belki bunları şuraya bir yere koyarız. Bunları yarın sabahtan hem makinemiz sabaha kadar çalışır. Tüm değerleri yerine oturur. Hocam da güzel itinayla paketlemiş. Sağ olsun. Yumurtaların tanesini beş liraya aldım arkadaşlar. Mersin'den Kayseri'ye de elli milyon otobüse yol ücreti verdik. Yani toplam üç yüz elli liraya mal oldu. Evet, bunda da kırık çıkığımız yok. Şöyle görüldüğü gibi ama ben Ligorin yumurtalarını biraz daha büyük bekliyordum. Çok sıkışmış ya. Şöyle ilk elim aldığım kırık çıktı. Bunu koyamayacağız. Bakın şöyle çatlamış. Bunları şimdi tek tek bakacağız. Ben bir tane boş koli bulayım. Şimdi evet, şimdi bir tane bulduk. Şimdi yumurtaları biz yavaş yavaş çıkartalım koliye. Bunları aşağıdan şöyle bir sağlam yumurta. Bu da sağlam. Bu da sağlam.
Evet, yumurtaları koliden çıkardık. Bir tane şu yumurtamızda şöyle çatlak var. Görüldüğü gibi. Bu da sanırım bu kargoda çatlamamış. Ee, yumurtanın kabuğu böyle katmer gibi. Kolye konurken çatlamıştır. Önemli değil bir taneden. Diğer yumurtalarımızda herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi kuluçka makinemizin temizliğini yaptık. Ee, kuluçka makinemizin viyollarını da temizliğini yapacağız. Daha sonra makinemize koyacağız bakalım. Biraz tabii bunları bekleteceğiz. Yumurtalar soğuk şu anda. Oda sıcaklığına gelene kadar sabahleyin koyacağız. Devam ederiz sonra. Evet, tekrar selam arkadaşlar. Saat şu anda gece bir. Niye bu saate kaldı derseniz, makinemizi çalıştırdık. Nemini şöyle göstereyim. otuz yedi nokta altıya şey ısıyı otuz yedi nokta altıya, nemini de elli dörde ayarladık. Ama makine otuz yedi altı, otuz yedi nokta altıda durmadı. otuz sekizlere çıktı, alarm verdi. iki saat üç saat boyunca bunu yaptı. Daha sonra bunu nasıl çözdüm? Ee, nem nozülünün adaptörünü çektim fişten. Makine hemen hemen bir saat boyunca nem olmadan çalıştı. Daha sonra nem nozülünü taktım. Düzeldi. Yani içini temizlerken ne oldu artık bilmiyoruz. Onu yarın e, Cimuka'yı arayıp soracağım. Sorunum düzeldi ama neden olduğunu ve böyle durumlarda ne yapılması gerektiğini de Cimuka'dan öğreneceğim. Sonucunda diğer bir videoda açıklarım size. Makinemizin şu anda ısı ve nem değerleri stabil, ayarladığımız derecelerde. Suyumuzu hazır su aldım marketten. Çeşme suyu kullanmadım. Her şey şu anda çalışıyor. İçerisine şimdi açıp göstereyim. Lambasını yakalım. İçerisine su tavasını da koydum. Makinemizin içi gördüğünüz gibi pırıl pırıl. Şimdi tek elimle çektiğim için tripod da nerede bulamadık. Kayıp mı oldu? Düşürdük mü, ne yaptık bilemiyorum. Ee, şimdi yükledikten sonra tekrardan çekeceğim.
Videolarım, yumurtalarımız altmış tane ligorin yumurtası almıştık. Renkler ve Zevkler YouTube kanalı Orhan Karaşahin hocamızdan bugün otobüste geldi, aldık. Şu on tane yumurta da Wyandotte yumurtası arkadaşlar. Bir arkadaşımıza ait. Onu da koyacağız makineye. Makinemiz yüz yirmilik ama şu anda yetmiş altmış tane burada, bir tane eksik kırık çıktı. on tane de bu yumurtayı şimdi makinemize dizdikten sonra videoyu tekrar devam edelim. Evet. Şu anda makinemize yükledim. Şu şekil. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillah diyelim. Kapağını kapatalım. Lambasını da söndürelim arkadaşlar. Kapağını açtığımız için ısı ve nem düştü. Nemimiz bugün ilk gün itibariyle elli dört ayarlı. Isımız da otuz yedi nokta altıya ayarlı. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ee, on sekizinci gün veya on yedinci gün döl kontrolünde sepetleri almak için tekrar bir video çekeriz. Zaten bu yumurtaların çıkım oranlarına bakacağız. Dediğimiz gibi otobüsle geldi yumurtalarımız. Renkler ve Zevkler kanalından aldık, YouTube kanalından. Çıkım oranlarının yüksek olduğunu söyledi Orhan Hoca. İnşallah öyle olur. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.